Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Nevşehir'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Özaltın Kuyumculuğun konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerinden Ömer Bey bulunmakta. Merhabalar Ömer Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Ömer Bey, sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Özaltın Kuyumculuk dedik ama Özaltın Grup olarak bir şirket yönetiminde işlemekte.
Evet.
Tanıyabilir miyiz kuyumculuğu ve grubu?
Ee, Özaltın Kuyumculuk perakende sektörüne iki binli yıllarda e, Atasay markasıyla başladı. E, daha sonra iki bin dokuz yılında yine Nevşehir'de alışveriş merkezinde ikinci mağazasını açtı. E, fakat toptan olarak çok uzun e, yıllardır altın sektöründe hizmet etmekteyiz. Ee, Özaltın Grup e, altında altın, döviz, e, Niğde Nevşehir Doğalgaz, Kapadokya Doğalgaz adı altında e, lojistik firmamız var. Nevşehir merkezden tüm Türkiye geneli dağıtım yapan. E, bu farklı sektörlerde hizmet etmekteyiz.
Evet, gerçekten baktığınız takdirde Nevşehir'de ismini duyurmuş e, köklü bir işletme Özaltın Grup. Kuyumculuk olarak şu anda e, A V M'nin içerisinde bulunmaktayız.
Evet.
Bu arada kaç metrekare alan üzerinde hizmet veriyoruz ve sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandırmak istiyorum aslında.
E, perakende sektöründe e, Nevşehir'e ilk marka altını biz getirdik. Bu çok önemli çünkü satış yaptığımız ürünlerin hepsi garanti kapsamında. Herhangi bir sorun olduğunda hani tamirle uğraşmıyoruz.
Evet.
Direkt ürünü sıfırla değişiyoruz. Pırlantada yine aynı. E, bu bulunduğumuz mağazamız e, iki bin dokuz yılında faaliyete geçti. Nevşehir'in ilk alışveriş merkezi. E, vitrin olarak on dört metre e, vitrine sahibiz. beş metreye yakın vitrinimiz pırlanta olarak hizmete soktuk. Bu Nevşehir'de bir ilk. Normalde vitrinlerde hiç pırlanta göremezsiniz kuyumcularda.
Evet.
iki bin dokuz yılından beri hizmet ediyor ve memnunuz. Müşteri portföyümüz her geçen gün artıyor. Altında markayı benimsedi herkes. Hani herhangi bir X firması değil, marka arıyor artık. Verdiğimiz hizmetin her geçen gün kalitesi artıyor. Çeşit takibi yapıyoruz ve memnunuz.
Gerçekten bu konuda biz de doğru yerde olduğumuza inanıyoruz. Çünkü e, işinde hem de sektörünün en layığını yerine getiren bir işletme burası.
Evet. Evet.
Çok da güzel çeşitlerimiz bulunmakta içeride.
Teşekkür ederim.
Hem de öz markalarla baktığınız takdirde gerçekten e, markalarla çalışıyoruz ve burada insanlar geldiği takdirde istediği markayla e, alışveriş yapabiliyorlar.
Kesinlikle.
E, peki bu hizmetleri sunarken şirketimizin bir başka bölümleri de var.
Tabii.
Bunlardan da bahsetmek istiyorum birazcık kısa olarak.
Ee, Özaltın grubunun altında döviz büromuz var. Ee, doksan üç yılından bu yana hizmet etmekte. Ee, Nevşehir'in en eski köklü firmalarından biridir. Ee, Nevşehir ve Niğde doğalgaz altyapısı firmamıza ait Kapadokya Doğalgaz adı altında. Ee, yine burada da büyük çaplı bir yatırım vardır. Sadece Nevşehir ve Niğde merkez değil, Ürgüp, Avanos e, ve Niğde Bor Komple doğalgaz altyapısı ve e, daha sonrası hizmeti verilmekte. E, bir diğer firmamız lojistik firmamız. E, otuz beş kırka yakın e, tırımızla Nevşehir merkezden e, Türkiye'nin her yerine e, eşya, madde taşımacılığı yapmaktayız.
Peki Ömer Bey, şirketimizin hususları nelerdir? Bunları da bilmek isteriz.
Tabii, e, tabii müşteri memnuniyeti odaklı bir firmayız. Ee, özellikle perakende sektöründe e, satış, satış sonrası, garanti kapsamı. Yani bizde e, şöyle bir mantık yok. Hani ürün satışı yapıldı veya alışveriş bitti, müşteri işiniz bitti diye bir olay yok. Hani bunun devamı var, sürekli var. Doğum gününde, özel günlerde, e, evlilik yıl dönümlerinde bir data verimiz var. Sürekli müşterimize e, kendimizi hatırlatıyoruz. İrtibatımız kopmuyor. Ve şirketimizin diğer birimleri de aynı bu mantıkla işliyor. Lojistik olsun, doğalgaz olsun, döviz büromuz olsun. Hani kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz.
Evet, bu da bizim hizmetimizin aslında işletmemizin e, baktığınız takdirde kaliteli hizmet anlayışını ortaya koyuyor. Özaltın Grup olarak Nevşehir halkına en iyi şekilde hizmetimizi sunuyoruz ve sunmaya da devam edeceğiz. Farklı projelerle bunu da çok fazla açıklamaya gerek yok. Çünkü göreceklerdir diyoruz. Ve buradan e, hizmetimizi aslında baktığınız takdirde sadece A V M'ye gelerek değil, döviz büromuzda veya bir başka bölümde de ilgilenebiliyorlar.
İnşallah.
Bir de web sayfamız var. Buradan da bizimle ilgili detaylı bilgi alabilirler.
Tabii Özaltın Grup nokta com adı altında tüm firmalarımız hakkında gerekli bilgi alabilirler.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, Özaltın Grup olarak Nevşehir'de yaptığımız e, her işte, girdiğimiz her sektörde marka getirdik Nevşehir'e. E, ve müşterilerimiz buna alıştı. E, bizi tercih ettiği için hepsine teşekkür ediyorum. E, bize alışveriş yapan memnun kalıyor. E, ilk defa alışveriş yapan bizi bırakamıyor.
Evet.
E, yani bu prensibimizi bozmayacağız. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizleri konuk ettiniz. Başarılarınızın devamını dileriz Ömer Bey.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Nevşehir'de bulunan Özaltın Kuyumculuk ve Özaltın Grup'tan seslendik. Ömer Bey gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun tek tercih edeceğiniz şey marka olmalı diyoruz. Bizlere ulaşmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında.